Ayhan Bey merhabalar.
Merhaba.
Bizlere Festo'dan ve Didaktik'ten bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Festo, merkezi Almanya Stuttgart'ta olan, 1925 yılında kurulan endüstriyel otomasyon ve eğitim firması olarak geçmektedir. Festo Didaktik 1965 yılından bu yana tüm dünyada teknik eğitim faaliyetleri yürüten bir yapıdır.
Son yıllarda işletmeler çalışanlarının yetkin olmasını talep ediyor. Festo'nun bununla ilgili yürüttüğü bir çalışma, proje var mı acaba?
Var. Biz eğitimler öncesinde birçok danışmanlık faaliyeti yürütüyoruz. Eğitimler öncesinde beceri matrisi dediğimiz yetkinlik matrislerini çıkarabiliyoruz. Daha sonrasında eğitim ihtiyaç analizleriyle personelin eğitimlere, hangi eğitimlere ihtiyaçları olduklarını çıkarıp bu eğitim programlarını özel olarak işletmelere uygulayabiliyoruz.
Eğitim ihtiyaç analizini biraz daha açabilir miyiz?
Eğitim ihtiyaç analizi işletmenin bir durum tespitiyle başlayıp sahadaki kullanmış olduğu teknolojiye bağlı olarak oluşturduğumuz teorik ve uygulamalı anket çalışmalarıyla personele uyguladığımız bir danışmanlık hizmeti.
Bu eğitimleri planlarken baz aldığınız bir öğrenme modeli var mı?
Evet var. 24 saat sonra hatırlanma oranı olarak en yüksek olan modeli uyguluyoruz. Uygulama modeli yani. Uygulatarak öğrenme modelini seçiyoruz. %70 oranında eğitimlerimizde uygulama yaptırıyoruz.
Diyelim ki bir işletme eğitim almak için Festo'yu tercih etti. Eğitim sonrasında hem çalışan hem de işletme ne gibi kazanımlar sağlıyor?
Burada birçok kazanım elde etmiş oluyorlar. İsrafı azaltmış oluyorlar, iş kazalarını azaltmış oluyorlar, arıza duruş sürelerini ve tespit sürelerini azaltmış oluyorlar. Yetkinlik kazanarak birçok kısımda azalttığı noktalar var.
Standart eğitimler için eğitim başlıklarınız nelerdir?
Eğitim başlıklarımız teknoloji eğitimlerine, teknik eğitimlere bakacak olursak pnömatik teknolojisinde temel düzeyden ileri düzeye kadar, hidrolik teknolojisinde yine temel düzeyden ileri düzeye kadar mobil hidrolik, oransal hidrolik gibi konular var. Bakım yönetimi gibi bakım konularına girebiliyoruz. Üretim yönetimlerinde yalın üretim oyunu gibi programlarımız var. Mekanik konularda makine elemanları mekanizmalardan tutun endüstriyel yağlamaya kadar eğitimler düzenleyebiliyoruz. Elektrik elektronik teknolojisi adı altında endüstriyel elektrik sensör teknolojisi gibi konulara girebiliyoruz. PLC'de yine Siemens PLC ve Festo PLC'lerle eğitim düzenleyebiliyoruz. Endüstriyel otomasyon teknolojisi adı altında verdiğimiz eğitimler var. Endüstri 4.0 konusunda dijital okuryazarlık ve ileri düzeyde Big Data, bulut bilişim, yapay zeka gibi konulara girebiliyoruz.
Pandeminin bir sonucu olarak uzaktan öğrenim oldukça revaçta. Festo bu sürece adapte olabildi mi?
Evet oldu. Pandemi öncesinde de yapmış olduğumuz bu konuyla ilgili birçok çalışma vardı. Türkiye'de festoakademi.com sitesi üzerinden yayınlamış olduğumuz SCORM tabanlı eğitimler var, etkileşimli eğitimler. Burada teknik eğitim ve soft skill eğitimleri alabiliyor katılımcılar. Uluslararası olarak da bir LX platformumuz var. LX platformu üzerinden de İngilizce, Almanca gibi farklı dillerde katılımcılar eğitim alabiliyorlar.
Son olarak bizler için mekatronik uzmanlık programını açıklayabilir misiniz?
Mekatronik uzmanlık programı Festo'nun 13 yıldır Türkiye'de uygulamış olduğu, üniversitelerle işbirliği kapsamında yapmış olduğu bir program. İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi ile İzmir'de Yaşar Üniversitesi ile birlikte yaptığımız, hafta sonları, cumartesi, pazar günleri uygulanan, katılımcıların sonunda bir Festo ve Boğaziçi Üniversitesi ya da Yaşar Üniversitesi imzalı bir sertifikaya sahip olduğu bir eğitim programıdır.
Bu değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.